Herkese selamlar arkadaşlar. Ben Can Meşe, YouTube kanalımıza hoş geldiniz. İneklerimi almaya geldim arkadaşlar. Ormanın içerisindeler. Keleklerinin sesi geliyor. İki tane eşkıya aşağıya gitmiş. Şimdi diğerlerini toplayacağım. Babam da aşağıya çıkıyor. Şu etrafın güzelliğine bakar mısınız arkadaşlar? Şu ağacın görüntüsüne bakın. Muazzam bir şey. Oğlum oyun mu oynamak istiyorsun? Ya muazzam bir köpek arkadaşlar. Hiçbir şekilde yanından ayrılmıyor. Köydeki birçok hayvancılıkla uğraşan komşumuz da yani diyor ki boss diyor, harika diyor. Hiç bırakmıyor diyor inekleri diyor. Değil mi oğlum? Buraya bak. Şimdi benim en sevdiğim aylar, mevsim arkadaşlar. Mevsim daha doğrusu. Sonbahar. Yani şu ağaçların şu görüntüsü beni aşırı mest ediyor. Aşağıda da birkaç tane ağaç vardı. Böyle resmen pembe olmuş. Şuna bakar mısınız? Çok güzel. Oğlum. Şimdi arkadaşlar bu otlar için geliyorlar bu noktalara. Esasında ormanın içerisinde güzel bir ot mevcut. Fakat yetmiyor. Eve geldiklerinde kaba yem takviyesi yapıyorum. Kesif yem takviyesi yapıyorum. Yine yeterli olmuyor. Videolarda arkadaşların da dikkatini çekiyor sizlerin de. Diyorsunuz ki inekler neden zayıf? İneklere yiyecek bir şey yok. Kışlığımız da az bu sene. Mısır silajını bekliyorum. Bu ayın sonunda inşallah biçime girecek. Ondan sonra ineklerimi içeriye sokacağım hemen arkadaşlar. <clears throat> Ondan sonra kendilerini toparlayacaklardır. İki tanesi aşağıda kaldı. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Hadi bir tane daha görürsem 14. Tamam. Tamamız arkadaşlar. Hadi kızım. Kızlarım. Boncuk. Ne haber bebeğim? Özledin mi beni? Kızlar hadi.
Hayatım, suyun olduğu noktaya gidiyorlar. Su içecekler. Allah Allah. Yani düşmeme ramak kaldı. Düşeceğim ben birazdan galiba burada. Epeydir meraya çıkmıyorum. Ceylan. Kızım. Neden gelmiyorsunuz aşkım aşağıya? Yeliz. Hadi bakalım. Vay vay, annenle mi otluyorsun sen? Hadi. Ortalık böyle arkadaşlar. Güzel, muazzam bir hava var şu an. Hadi bakalım. Yeliz hadi kızım. Bahar ayında satış yapacağız arkadaşlar. Buzağlarımızdan, ineklerimizden. Tamamıyla sürüyü de gençleştirebilirim. Safkan alabilirim. Hadi kızım. Hadi kızım. Ho. Elimde sopa da yok. İmkanı yok, bunlar şimdi yürümez. Hadi. Korkutayım var. Huu, ne haber aşkım? Toprağa yeme. Atacaktım. Hadi kızım. Dediğim gibi hiç takmıyor ki. Hadi. Hop. <laughs> Arkadaşlar gitmiyor. <laughs> Hadi kızım. Bildiğiniz abanıyorum şu an. Ya ama yok. Hadi. Kız. <laughs> Hiç oralı bile olmuyor. Hadi sene. Ya. Yoruldum. Oh, hadi bak ötekiler su içmeye çıktı. Sen buradasın hala, hadi. Ho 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 ho. Tekme atıyorum bacağına. Hadi kızım. Bir tane şuradan bir çalı bulayım elime ben, dur. Dur bakalım sen şimdi. Bak, tahta parçasını değdirmem. Şey yapacağım. Oha! Hadi. Seni gidi seni. Sizi gidiler. Hadi. Ho! Ormanın yankısı. Boncuk! Hadi kızlarım hadi. Akşam oldu. Ey maşallah. Böyle ineklerin arkasından gittiğimde salgıladıkları bir koku var. Özellikle de taze ot tükettiklerinde tenleri muazzam güzel kokuyor arkadaşlar. Yani o koku bana biftek kokusunu <laughs> veriyor. Yani muazzam kokuyorlar dediğim. Fakat benim öyle bir hoşuma gidiyor ki ya böyle gidip koşup popolarını ısırasım geliyor, burunlarını ısırasım geliyor. O kadar güzel oluyorlar ki o zaman harika. Bakın orada su var. Suya çıktılar.
Şimdi biz de şuralarda düşmeden geçebilirsek. Burası daha önceden arkadaşlar çok büyük ağaçlar vardı. Örneğin bayağı büyük. Burada kesim yapıldı. Bu bölgede çok sıktı. Fakat büyümüyorlar. Neden <laughs> büyümüyorlar? Küçükbaş işiyle uğraşan arkadaşlarımız buralarda örneğin keçilerini otlattıkları için kafalarını koparıyor. Orman fazla büyümüyor burada. Normalde yasak. Yani hiçbir şekilde ormanın kaçak kesimle aynı şey yapıyor. Diyor buranın diyor büyümesi lazım diyor, büyümüyor. İlerleyen zamanlarda çıkacağım arkadaşlar böyle. Buralarda yemek yapacağız. Çay demleyip çay içeceğiz. Kitaplar okuyacağım, şaraplar içeceğim. Artık keyif yapma sırası bizde. Yavaş yavaş keyif zamanı geliyor. Hadi bakalım, hadi. Oha. Hadi kızım. Ceylan. Yeliz nereye gidiyorsun kızım? Kaymazsak iyidir. Hadi kızlarım, içtiniz mi? İçmeyen var mı hanımlar? Tamamız galiba. Hadi bakalım Afrikalı. Go to home. Yürü. Oha! Kızlar kızlar gelen mi? Yanağınızdan öpen mi? Ya bunlar bir serseri gibi ya. Evin oraya gittiklerinde bir hızlanıyorlar arkadaşlar. Hele Afet Hanım şu büyük kabak olan alacalı ineğimiz ortalığı böyle yıkıp geçiyor. Yani boğazına çok düşkün o. Hadi. Hadi kızım Leyla. Şuradan bir sopa alayım elime. Burada da sopa olsa. Oha! Afrikalıyı arkada bırakmamam lazım ki. Şuna bakar mısınız ya? Harika. Şşt, kızım. Ho. Kız. Koş. <laughs> Oğlum. Hadi oğlum sür sürümüz hadi. Oha! Kızlar. Tripodu yine yanıma almadım. Yine yanıma almadım. Afrikalı yürü. Ha. Oha!
Ha. Oha. Oy dağlar oy. Buranın da manzarası çok güzel. Burası şu an bulunduğumuz yer tapulu bir arazi arkadaşlar. Mera alanı değil. Hadi kızım. Oh! Hadi. Hanımlar biraz seri. Ben de acıktım. Oha! Boncuk! Hadi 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 hadi. Huu! Oha! Koşma koşma hayatım. Bak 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 hareketlere. Leyla'nın hareketleri. <laughs> Leyla ve Fındık. Kız yavaş. <laughs> Ya sizi gidiyorlar sizi. Hadi kızım. Hadi. Ah. Ceylancığım. Devam. Çikolata yavaş. Sen durduramazsın kendini. Çiko. Ya Allah'ım sanki hiç gebe değil de. Bak hareketlere bak. Oo! Hadi Afrikalı hadi. Arabanın oraya. Önlerini çevirmem lazım. Ya Ceylan o nasıl bir işleme kızım ya? Fındık. İşte fındık diyorum. Oğlum önünü çevirsene. Allah Allah. Oha! Yek! Nereye gidiyorsun bir başına? Hadi kızım. Biraz seri olmam lazım. O oradan başka yere kaçacak çünkü. Ne? Nereye gidiyorsun? Oha! Bak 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 bak. Çakal Carlos'a bak. Şuradan aşağı gidecek. Ben de buradan yoldan gitmesini istiyorum. Çünkü diğer inekler de aşağıda yolda. Beni ürküttün. Bak orada tertemiz yol vardı. Oradan neden gitmiyorsun? Hadi Leyla. Oo. Şimdi şeyi sevmiyorum. Buraya kadar indim. Bir de oraya çıkacağım. Onları getireceğim. Oha! Oha! Hadi kızlar!
O boncuk Afrikalı. Oh. Hadi Ceylan. Hiç ya takıyorlar mı? Tam cas clay cas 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 olduk vallahi. Kızım. Bana inat mı yapıyorsun? Sabahtan beri biz yürüyoruz sen de yürü der gibi. Hadi Ceylan. Hadi hayatım. Sivri. Hadi. Aferin hanıma. Afrikalı hadi be hayatım. Bir gün de şaşırt beni ya. Ne olursun. Yorulduk. Ho! Şimdi <laughs> arabayla önüme katacağım hepsini. Babam aşağıda bekliyor. Onlara karıştıracağım. Oradan sonra tarladan aşağı salacağız. Evet arkadaşlar, video çok uzun oluyor. Sizlerin vaktini, değerli vakitini çalmak istemiyorum. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Bak kabak benim istemediğin yerden gidiyor. Şimdi onu çevirmem. Allah düştüm. Arkadaşlar görüşürüz. Kendinize iyi bakın.